Abi Ankaralı olacaksın. Abi duydun mu? Al. Evet baba. Ne söylemek istersin? Baba. Evet, gördüğünüz gibi babam suskun. Aa! Vay çok iyi ya. Bu fırsatı bir daha göremem. Çek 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 çek. Fiko çek. Roma Sky. Taco. İsteğini takım yam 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 es yam yam. Bitki istilası. Dikenli bitkiler hisleri kafa. Biz neyli şuradan. Evet, gördüğünüz gibi buradan döneceğiz. Baba dikkatli. Abi gülme gülme. Ne oldu? Geride kaldınız.
Abim geride kaldı. Gelemedim. Ha geliyorlar, bas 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 bas. Geliyorlar. Geliyorlar, bas. Baba duyma, bas bas.
Dur dur, bayır aşağı çarparız abi. Böyle kontrollü olmaz. Burada asfalttaki gibi değil. Araba birden kayar burada. Hakimiyeti bir anda kaybedersin.
Bak.
Arazide sürmek şeydekine benzemez.
Neydi?
Asfalttakine benzemez.
Bakın şimdi çamurdan geçeceğiz. Geç. Sosyetik man. Romantik. Bak. Öndeki adam bize hava atıyor. Bas baba bas. Bas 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 bas.
Tamam basma tamam.
Aa!
Korna uyarı içindir oğlum.
Ne?
Kornayı uyarı için basarlar. Yani öndekine haber ver.
Ne oldu ne oldu? Abim basıyor. Ne oldu abi?
Yok.
Ama. Şimdi bir tane bitki yakalayacağım. Hop. Usta bitki yakalamacısı. Rozetim var. Ah. Belki de değilim.
Kaçma.
Ah.
Tamam bas.
Eline diken miken batar.
Arı var.
Yapma. Ağaçlar diken olabilir.
Olmaz.
Elini parçalar.
Dön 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 dön. Vay! Aa, çamur damladı. Ölüyorum.
Olabilir. Hayret bir şey.
Öldüm.
Offroad yapıyoruz. Offroad.
Evet, ne söylemek istiyorsunuz gezi hakkında? Gezi hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
Ee, mutluyum. Oğlumla offroad yapıyoruz.
Wolf Short. Evet, Wolf Short güzel bir şey.
Çok güzel. Oğlum da mutluysa ben de mutluyum.
Ben yani. Ben Deniz.
İnşallah büyü- büyüyünce offroadlara katılırız.
Dön, dön. Ben zaten Wolf Short'a katılmış.
Rallilere katıl.
Katılacağız, katılacağız baba. Hepsi olacak, sen merak etme. Yavaş yavaş dedi adam. Hızlı hızlı yapsaydık keşke. Hadi. De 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 de. Ay. Hayır. Sal sal sal. Bas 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 bas. Adam geçti. Abimle. Abimle geride kaldı. Biz adama geçemedik ama adam bize bin bastı. Gerçekten bin bastı.
Gel şimdi.
Çekim sende. Al. Çekim sende, çekiyor.
Tamam.
Al. Çekiyor şu an. Hangisi gaz?
Ben de abi, ben de olacak şimdi. Kapatıyorum ben şimdi.